Yok.
Benim Melisa'm şu an yapboz yapıyor. Değil mi oğlum?
Evet bence de bak. Baba! Baba az mı kaldı?
Az kaldı oğlum.
Bakayım. Bence de evet.
Melisa şu an yapboz yapıyor.
O nelerim baba?
Ay. Gel bakalım Nurten.
İnşallah. Olanım bence.
Oğlum eline kepçe al, çocuğun gözüne sokarsın oğlum.
Hoş geldiniz.
Baba kepçe değil ki bu.
Bu arada bir yorgunluk şey yap.
Hı.
Melisa marul hamurunu sen karar ver.
Benim aşkım şu an yapboz yapıyor.
Şu an yapmaz yapıyor Melisa baba değil mi?
Ee, Nedim Bey sofra hazır. Siz arayıp akşamki yemek önemli deyince ben elimden geleni yaptım ama e, eksik bir şey varsa...
Baba. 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 Baba bir şey söyleyeceğim. Az
Ellerine sağlık. Her şey çok
Az kaldı evet.
kaldı değil mi?
Sadece bir tabak daha eklemeni isteyeceğim. Ah, misafir dememiştiniz.
Evet.
Benim tabletim şu an baba.
İşte ne fark eder Nurten? Tabii nasıl istersen.
Evet. Baba o oyunu benim tabletimden oynuyor.
Tripler bir, bir şeyler ne zaman geçecek bunun ergenliği?
Evet.
Bakalım da. Olanın o.
Evet yaptı.
Ay! Orasının değil. Orasının bence.
Yok.
Hani yapamadı ya. Baba olanın. Şunları, şunların. Dur şunu.
Bekle oğlum bekle.
Şunu, şunu.
Baba,
Dur bekle.
Baba bana video alayım bari.
Bekle bekle. Elleme oğlum az elleme dur.
nasılsın?
Oğlum bir dursana.
Annem de hiç iyi değil.
Melisa şu anda.
Aferin.
Aferin.
Aklı hep burada.
Bir daha yap, bir daha koy, bir daha koy.
Daha doğrusu sende.
Olanın değil, şuranın.
Aferin.
Babanı çok üzgün gördüm.
Bence olanın, aferin.
Bu da oranın.
Aklımdan çıkmıyor deyip
Aferin benim aşkım. Alkış alkış alkış. Çak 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 çak.
Bir daha.
Yapboz yaptı benim aşkım.
Ama bu sefer ben çekeyim.
Dur dur.
Ama bu
Dursana bir oğlum.
Bu affet.